Aşk büyüsü bozulur mu sorusuna cevabı nettir. Hemen hemen her büyü türü bir ritüel ile bozulabilir. Bu güçlü aşk büyüsü elde edilmek istenen birini kendine aşık etmek için bazı kişiler tarafından yaygın olarak kullanılır. İnsanlar bu istekle uzmanlara başvurur ve büyü süreci başlatılır. Nasıl bozulacağını tartışmadan önce bir aşk büyüsünün nedenlerini ve semptomlarını tartışmak çok önemlidir. Bu sinyalleri ve olayları bilmedikçe büyünün varlığından haberdar olmayacaksınız ve onları bilmeden onu bozmanız gerektiğini fark etmeyeceksiniz. En göze çarpan etki ortaya çıkardığı aşk hissidir. Bazen en iyi çabalarına rağmen insanlar aşklarını geri kazanamazlar ve aşk büyüsüne başvururlar. Bir aşk büyüsünü bozmak isteyenler ilişkilerinden veya herhangi bir çifte ayırmak için sıklıkla uzmanlara yönelirler. Yani bu büyüyü kendinize veya başkası için yaptırabilirsiniz. Usta bir medyum rehberliğinde bu büyüleri hem bozabilir hem de yaptırabilirsiniz. Aşk büyüsü neden yapılır? Aşk büyülerinin çoğu saf niyetle yapılırken bazıları da kötü niyetle yapılmaktadır. Bu kötü niyetli büyüler bir çiftin birbirine olan sevgisini keserek sonuç almak istenen büyülerdir. Etkileri aynı şekilde görünür olacaktır. Bilindiği üzere kötü büyüleri yapmak ne kadar zorsa bu amaçla yapılan büyüleri bozmak bir o kadar zordur. Her ikisinin de uzmanlar tarafından üstesinden gelinmesi gerekir. Aşk büyüsü bozma işlemi nasıl yapılır? Aşk büyüsü bazen harika sonuçlar doğurabilirken korkunç sonuçları da ortaya çıkarabilir. Daha önce de belirttiğim gibi tamamen iyi niyetle ilgilidir. Yuvaları yıkan kişiler, yuvalarının yıkılmasına neden olan aşk büyülerini fark edilir edilmez hemen uzmanlara başvurarak büyü bozma işlemlerini gerçekleştirirler. Sadece büyü altındaki kişi etki sonucunun değişiminin farkında değildir. Sonuç olarak karşı tarafın anlaması daha olasıdır. Uzman yardımı arayanlar nadiren etki altında olanlardır. Aşk büyüleri bazen yeni büyüler yaparak bozulabilir. Örnek olarak iyi niyetli ak büyü kullanılabilir. Kötü bir ilişki içinde olan bir çift için iyi niyetli bir ak büyü kullanılabilir ve büyü onlara fazlası ile iyi gelebilir. Ayrılan çiftleri tekrar bir araya getirmek için uzmanlar sıklıkla aşk büyülerini kullanır. Bu şekilde kısa sürede olumlu sonuçları görülmeye başlayacaktır. Aşk büyüsü bozulur mu konusunda daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz.